Karenin bir kenarı B birimse burası A olduğu için B eksi A olacaktır. Yani E D uzunluğu F C uzunluğuna eşit B eksi A. Bizden A B C D'nin çevresini istediği için sonuçta bulacağımız değer dört B olacaktır. Bunları şimdi uygulayalım. Burası F C uzunluğu B eksi A demiştik. Buradaki açıya alfa diyecek olursak burası ve burası doksan derece olduğundan dolayı şu kısımda yüz seksen eksi alfa olarak yazılabilir. Burası yine B olacaktır uzunluk olarak. A'ya B, B eksi A'ya B. Bu iki alan birbirine eşitleniyor. Sinüs teoremini uygulayalım. Burada üst taraf için A çarpı B çarpı sinüs yüz seksen eksi alfa bölü iki eşittir dediğimizde burada da B eksi A çarpı B çarpı sinüs alfa bölü iki olacaktır. Şimdi burada birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşit olduğu için sinüs alfa ve yüz seksen eksi alfanın sinüsü birbirini götürür. Bunlar da bu şekilde gidecek. Parantezi açtığımızda sol tarafta A çarpı B, burada B kare eksi A B olacaktır. B kareyi yalnız başına bıraktığımızda iki A B'ye eşit olur. B sıfır olamayacağı için sadeleştirdiğimiz zaman B eşittir iki A olarak buluruz. Bu dikdörtgenin çevresi yani iki A artı iki B eşittir on beş olarak veriliyor. B yerine iki A yazarsak veya iki A yerine B yazarsak buradan üç B eşittir on beşten B değerini beş santimetre olarak ya da beş birim olarak bulabiliriz. Daha önce de söylediğimiz gibi bizden A B C D'nin çevresini istiyordu. O da dört B'ye eşitti. Dolayısıyla değer yirmi olarak bulunur.